Yemek yap. Yap abi, ondan sonra görüşelim. <laughs> Yemek hazırlansın. Tam yerken Ömerciğim arayabilirsin. Yok abi yemeği ye, Allah korusun. Ben de kuru bir de yemek de düşer tabağı. Anladın? Yemekten de olursun. İyice karnını doyur abi. Ondan sonra. Ömerciğim yemeği yedim, hatta sindiriyorum şu anda. Hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Eyvallah.
Ya kardeşim ne hayaller kurmuştum ya ben o kuru fasulyenin üstüne. Ya o kokuyu duydum var ya, nasıl dünyam, sanki dünyam karardı diye Barış Manço'nun bir şarkısı var biliyor musun? Sanki.
Ay şeyi düşünüyorum şimdi. Kuru fasulye hayali yaparken bir anda böyle masanın üstünde peynir ekmek hani yerken ulan Ömer senin var ya <laughs> falan. Peynir ekmeğe muhtaç ettin bizi falan diye.
Ama çok çok keyifli bir sohbet vardı Ömer'im. Yani yansa bile bırakamazdım o sohbeti ya. Yaktık Muhammed. Yani yaktık. Yani kuru fasulye yandı yani amca. Vallahi yandı. Bildiğin kuru fasulye yandı.
Şimdi şu anda yayını açanlar varsa millet koronadan kırılıyor. Efendim millet evde hapis. Muhabbet kuru fasulye üzerine dönüyor. <laughs> Bu adamlar ne konuşuyor ya? Ne kurusu ya? Adamlar bir yandan koronaya ilaç bulmaya çalışıyorlar, tamam mı abi? Tweet atıyor. Millet seviniyor. Amerika'da ortalık karışmış. Trump bilmem ne diyor. Valilerle savaşıyor. İspanya'da yaşlı bakım evlerinde yaşlılar ölü bulunuyor abi. Bakın çalışanlar gitmiş. Burada bizim bazı korona bana bir şey yapmaz ya falan diyor. Biz abi kuru fasulyenin dibi. <laughs>